Akşamlar arkadaşlar. Bugün Tgsas, Tezol ve Margen Enerji'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Genel bir görünümüne bakacağız ve durumlarının son durumlarını analiz edeceğiz. Hemen hızlıca Sermaye Piyasası Kurulu'nun yayınlanmasını zorunlu kıldırdığı bildiriyi ekranımızda tutalım. Burada anlatılan konular, gösterilen görseller hiçbir yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bizler yatırım danışmanları değiliz ve burada anlatmış olduğumuz konular al, sat, tut tavsiyesi içermez. Bunlar bizim kişisel görüşlerimizdir. Kişiden kişiye değişebilir, doğruluğu tartışılabilir. Dedikten sonra konumuza hızlıca bir giriş yapalım arkadaşlar. Evet, ilk olarak nereden başlayalım? Tezol'dan başlayalım arkadaşlar. Deniz Yatırım'ın günlük alım emri taahhüdü vardı. Bu taahhüdün 4. günündeydik bugün. Son durum nedir? Bir bakalım. Alım taahhüdü ne durumda? Bir inceleyelim hızlıca. Bir yapalım arkadaşlar. Şurada Deniz Yatırım'ın alım taahhüdünün kap haberi vardı arkadaşlar. Evet, şurası. Evet, şurada belirtmiş arkadaşlar. Şurada belirtmiş. Ne diyor burada? Halka arz fiyatı borsada geçerli taban fiyatının altında kaldığı için 4 iş günü için günlük alım emri taahhüdü yerine getirilmiş sayılmaktadır. Yani diyor ki bugünkü fiyat arz fiyatı bugünkü fiyatının altındaydı diyor. Yani taahhüdü ne amaçla vermiş? Arz fiyatının altına sarkmaması için vermiş bu şirket 10 günlük alım taahhüdünü. Ve diyor ki arz fiyatı bugünkü alım fiyatının altındaydı diyor. Ve o yüzden diyor taahhüdümü diyor yerine getirmiş sayılıyorum ve taahhüdümde 4. günümdeyim diyor. Bunu kapı atmış arkadaşlar. Hisseye bir bakalım takaslarına, son durumuna bir bakalım. Deniz Yatırım'ın pozisyonuna da bir bakalım. Ne yapmış bugün? Hemen şöyle yapalım. Şuradan girelim arkadaşlar. Deniz Yatırım Tezol Kağıt 17.94 kapatmış hisse. Aracı kurumlara bakalım. Evet, aracı kurumlarda bugün en çok satışı A1 Kapital yaptı. A1 Kapital açtı satışı. 20 liradan elindeki malı satmış, ortalama değeri 1.6 milyon civarı lot sattı. Arkasından Deniz Yatırım'ın satışları başladı. Zaten Deniz Yatırım'ın satış fiyatı bakarsak düşük arkadaşlar. 19.59 tabii kapitale baktığımız zaman bu fiyat ortaya çıkıyor. Şimdi bugün hisse kaçtan kapattı? 17 17.94'ten kapatmış arkadaşlar. Şöyle yaparsak, evet 17.94. Yani Deniz Yatırım'ın satış fiyatı oldukça üst tarafta. Hissenin kapanış fiyatı oldukça alt tarafta. Yani Deniz Yatırım'ın satışları da bu hisseyi aşağıya basmış gözüküyor arkadaşlar. Dedikten sonra alıcı kısma bakalım. Alıcı kısımda kimler var? Alıcı kısımda İş Yatırım var. Bugün İş Yatırım karşılattı bütün satışları tek başına. Anlatacağımız bu kadar. Hisse gider mi diye bakarsak arkadaşlar, yani hissenin gidecek bir ışığı yok gibi gözüküyor. Şu an bu takaslara baktığım zaman benim bunlar kişisel fikirlerim doğrudur diyemem. Kişisel fikirlerim, yani hislerime dayanarak konuşuyorum. Kesin şudur, kesin budur demek mümkün değil. Ama sanki gitmeyecek gibi artık buralarda oyalanacak ya da aşağı sarkacak gibi gözüküyor bu takaslara baktığımız zaman arkadaşlar. Başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı bu hisseyle ilgili diye düşünüyorum. Evet. Şimdi Margen Enerji'ye geçelim arkadaşlar. Margen Enerji ile ilgili Gedik Yatırım'ın inceleme raporu vardı arkadaşlar. Bu rapora bir göz gezdirelim. Bu raporda bazı hususlara dikkat çekti Gedik Yatırım. Onlara bir bakalım. Ne demiş Gedik Yatırım? Şöyle yapalım. Geri gidelim. Gedik Yatırım'ın raporu. Evet, şuydu arkadaşlar. Elimi alayım şöyle daha net okuyayım. Şurada iskonto oranı vardı. Evet, iskonto oranı ne diyor arkadaşlar? %25.9 diyor. Makul bir oran diyor. %25.9. Yıllık faizlerin %23 olduğunu düşünürsek arkadaşlar bence makul bir oran değil. Hele 100 milyon lotluk bir hisse için bu indirim oranı, iskonto oranı bence hiç makul değil. Yani bilmiyorum yatırımcı burada ne yapar ne eder ama bu raporları dikkat etmek zorundayız. Bu raporları gözümüzde çok büyütmemeliyiz de, çok basite indirgememeliyiz de ama bu raporları okuyarak kendimiz bir karar vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Kendi tecrübelerimize göre bir karar vermemiz gerekiyor. Gedik Yatırım bu faiz iskonto oranını makul görmüş ama ben makul görmüyorum. Bu da benim kişisel fikrim. Yani her şey doğrudur mahiyetinde kabul edemeyiz Gedik Yatırım'ın her söylediğini. Dedikten sonra bir diğer hususta şöyle arkadaşlar, şurada bir konuya dikkat çekmiş Gedik Yatırım.
Şirketin net borcu hesaplanırken ilişkili taraflara olan borçlarının da eklenmesi daha doğru bir yaklaşım olurdu diyor. İlişkili tarafı olan borçlarının da eklenmesi. Bu düşündürücü bir sözdü. Ben baktım ilişkili tarafı olan borcu ne kadarmış şirketin diye bilançosuna baktım arkadaşlar. 2020, şöyle birazcık büyüteyim. Evet, ilişkili, ne yanlış olmasın, ilişkili taraftı değil mi? İlişkili olmayan değil, ilişkili taraftı. Dikkatli bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü evet, ilişkili taraf diyor arkadaşlar. İlişkili taraf olan borçları. Evet, ilişkili olan tarafa olan borçları eklenmemiş. Dikkatli bakmak gerekiyor. Bazen ufak kelime hataları bizi yanlış bir izlenime yol açabilir. Evet, burada ilişkili taraf borçlarına baktığımız zaman arkadaşlar şurası ilişkili taraf borç kısmı bilançonun. Geçen yıl sonu 101 milyon lira borcu varmış bu şirketin ilişkili taraflara ticari borç. İlişkili taraflar kimler olabilir? Şirket ortakları ya da şirketin ilişkide olduğu insanlar olabilir. 101 milyon borcu varmış arkadaşlar ama 3 aylık bilançoda bu borç dikkat alınmamış galiba. Gedik Yatırım tam da şurayı önemsiyor. Buraya diyor önem aktarıyor. Bu diyor keşke buraya da diyor keşke eklenseydi bu borçlar diyor. Daha sağlıklı, daha isabetli olurdu diyor. Bu benim anladığım arkadaşlar bu uyarıdan. Evet, bakalım başka bir husus var mı bununla ilgili? Şuradaydı. Bir de bu konuyla ilgili şunu söyleyeceğim. Burada bunların hepsi bir beklenti üzerine hazırlanıyor bu raporlar arkadaşlar. Finansal raporların çoğu da öyle beklenti üzerine açık. Hem gerçekleşmiş hem gerçekleşecek beklentiler üzerine bir oluşum içine giriliyor. Şirketin son dönem karlılığı, evet bu raporda da vardı. Hemen orayı da buldum arkadaşlar. Bu şirketin son dönem karlılığıyla ilgili bir belirti vardı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şurası FAVÖK değeri içerisinde bir seferlik gelirin olması, FAVÖK çarpan içerisinde bir seferlik gelirin olması çarpanın doğru sonuç vermemesine neden olabilir diyor arkadaşlar. Bunu niye söylüyor? Bir seferlik gelir ve giderin olması doğru sonuç vermeyebilir diyor. Çünkü şirket ne yapmıştı arkadaşlar? 2021'in son 3 ayında 7 tane şirket almıştı. Bu almış olduğu şirketler şirketin karlılığını çok yükseltmişti ve hem dönem varlıklarını hem dönem karını yükseltmişti. Burada bu hususa dikkat çekiyor arkadaşlar. Bir seferlik diyor bu alımların diyor bilançoya yansıması diyor Aldatabilir diyor. Yani sizde yanlış bir algı oluşturabilir diyor. Buna dikkat edin diyor. Burası da önemli bir husustu. Benim bu raporda gördüğüm önemli noktalar burasıydı. Bu şirket için söyleyebileceklerim bu kadar. Şimdi Tgsas'a bakalım arkadaşlar. Tgsas inceleyeceğiz şimdi. Tgsas'ta 3 tane kap geldi. Bu 3 kap oldukça güzel kaplardı. Birincisi neydi arkadaşlar? Şirket hazır giyim alanında Türkiye birincisi oldu ihracatta. Bu çok önemliydi şirket için. Aslında böyle bir şeyler düşünüyorduk, bekliyorduk. Çünkü ihracat rakamları çok iyi gelmişti ülkemizin. İkincisi olarak deri ihracatında birinci sırada yer almış şirket. Ve en önemlisi Türkiye genelinde 7. sırada ihracatta. Bu çok önemli başarı bu şirket için. Umarım karlılığına da ilerleyen süreçte bilançolarda yansır ve hisseyi daha yukarılara götürür, şirketi daha yukarılara götürür. Bunlar önemli başarılar arkadaşlar. Şirket için gurur verici, ülkemiz için gurur verici. Türkiye giderek ihracat üssü haline dönüşüyor. Bu en temel sebeplerinden birisi de Türk lirasının değer kaybetmesi arkadaşlar. Şurada bir grafik var, çok ilginç. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu grafik Çin Yuan'ının TL karşısındaki performansını gösteriyor arkadaşlar. Çin Yuan'ın TL karşısındaki performansı 0.50'lerde 0.40'larda olan Yuan, belki daha düşük 0.30'larda olan Yuan şu an 1.25 TL arkadaşlar. Yuan'ın TL'yi ezişi arkadaşlar. Tabii Çin'deki Çin parasının bu kadar değerlenmesi, TL'nin bu kadar değersizleşmesi ülkemizde ilk ihracata olumlu yansıyor. Tabii insanların alım gücü bakımından baktığımız zaman insanlar fakirleşiyor. Orta sınıf eriyor şu an ve yoksulluk biraz daha artıyor. Zenginlik de biraz daha artıyor. Yoksul ve zenginler ülkemizde artıyor şu an. Orta sınıfı yok oluyor. Bu tablonun Türkiye'deki gelir dağılıma yansıması bu şekil. Ticarete dönecek olursak, ticarete yansımasına dönecek olursak bu tablo tabii Türkiye'nin ihracatını artırıyor arkadaşlar. Çünkü parası değersiz bir parası olan ülkeden mal almak daha caziptir. Önceden Çin'in parası daha değersizdi. Şu an bizim paramız Yuan'dan daha değersiz bir hale geldi arkadaşlar.
pandemiyle birlikte. Bunun değişik sebepleri var. Bunlara pek değinmeyeceğiz ama burada ticarete yansımasına bakacağız. Ticarete yansıması bu şekilde arkadaşlar. İhracatı artıran bir etkisi var. İlerleyen süreçte umarım bu şirket karlılıklarına da net bir şekilde yansır. Şimdi takaslarına bakalım. Bu şirketin takasları ne durumda? Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle yapalım, yine kapatalım burayı. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Takaslarımız, bir geri gelelim. Evet, Tgsas. Arkadaşlar şöyle yapalım. Biraz tarihi geri almak istiyorum arkadaşlar. 2 hafta, 3 hafta geri almak istiyorum. 3 hafta, evet. Listele demek istiyorum. Arkadaşlar Burak Sözübir mal sattığını söylemişti. Bundan bir hafta önce sanırsam. Satışını Halkbank üzerinden yapmıştı. Taban fiyattan mal satmıştı. Şurada görüyoruz arkadaşlar. 900 bin lot çıkmıştı tabandan. Şimdi karşılayana baktığımız zaman aynı mal tutarını karşılayan iş yatırım arkadaşlar. Aslında resmi olarak mal sattığını söylese de gayri resmi olarak ben bunun mal sattığına inanmıyorum. Malın satılmadığını da burada görüyorsunuz zaten. İş yatırım almış aynı malı. Bunlar kendileri 3 tane 5 tane aracı kurumdan işlem yapıyorlar. Sağ cepten sol cebe, sol cepten sağ cebe yaparak piyasayı manipüle ediyorlar. Fiyatları aşağı indiriyorlar. Çünkü daha ucuz da mal kapmaya çalışıyorlar. Bu piyasanın içinde olan şeyler. Ama bunlar daha organize yapılıyor bu hissede. Baskılanıyor ve toplama işlemi daha organize yapılıyor. Yaklaşık 3-5 gün önce Ak Yatırım tabandan mal sattı. 75 bin ile 100 bin lot arası. Şimdi Ak Yatırım'a çalışılıyor. Bu lotlar yerine koydurulmaya çalışıyor arkadaşlar. Daha düşük fiyatlarla. Tahta uğraşılıyor bunlar. Dediğim gibi bunlar bu tahtalarda oluyor, bu piyasalarda oluyor. Yani inceliyoruz. Tabii bunlar bizim fikirlerimiz arkadaşlar. Yanılabiliriz ama gördüğümüz bunlar, benim gördüğüm bunlar. Tahtayı takip ediyorum. Gerektiği yerde alımlar yapıyorum. Gerektiği yerde satımlar yapıyorum. Tahtada, gözümüz tahtada. Onlar oynuyor. Biz de takip ediyoruz onların oyunlarını. Bunlar oluyor. Daha önce Sönmez'de böyle bir olay olmuştu, yaşamıştık. Sönmez Pamuklu ve Sönmez Familant'ta. Hisse 4 liradan 4 liradan 7 liraya, 7,5 liraya, 8 liraya kadar götürdüler hisseyi. Sonra pandemideki durumla birlikte bunu fırsata çevirip hisseyi 3,5 liraya kadar baskıladılar.
Ve 3,5 lirada topladıkları hisseyi 100 liraya götürdüler arkadaşlar. Ha, burada da bu hisse 100 liraya gidecek mi diye bir beklenti oluşmasın. Gider gitmez bilemeyiz. Ama bu toplama işlemleri bu hisseyi taşımak için yapılıyor. Belki 20 liraya götürürler, belki 40 liraya götürürler, belki de 100 liraya götürürler. Bunu kimse bilemez. Bunlar onların kafasındaki ve o günkü piyasa koşulları, faiz koşulları, ülkenin ihracat koşullarının belirleyeceği şartlarla ortaya çıkacak ve o günkü tahtacının psikolojisiyle ortaya çıkacak bir durum. Yani bunlar borsamızda yaşanıyor ama yaşanıyor diye bu da böyle olacak diye de bir şey yok. Ama olmayacak diye de bir şey yok. İzliyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak bu hissenin sonu, ben de merak ediyorum. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadar. Başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Evet, kitaplarımızı aldık arkadaşlar. Bugün her izahnameden sonra kitap hediye edeceğim demiştim. Bugün Dost Kitap Evi'nden kitaplarımı aldım. Büyük Düşünmenin Büyüsü arkadaşlar. Bu kitabı hediye edeceğim. Zengin Baba, Yoksul Baba'yı hediye edeceğim. Bunlar benim hediye kitaplarım. Her izahnamede birini hediye edeceğim. Hangi çekiliş yapacağız? Hangi çekilişte hangi kişi hangi kitabı isterse o kitabı göndereceğim. Şu kitabı da çok aradım arkadaşlar. Bu çok değerli bir kitap. Donald Trump'ın yazmış olduğu bir kitap. Zengin olmanızı istiyoruz diye. Bu piyasada insanların ufkunu açacak kitaplardan birisi de bu. Bunu bana bir arkadaşım hediye etti. Bunlar özel basım kitaplar. Bugün araştırdım, bulamadım. Yok dediler. Bir de şey vardı, Milyoner Aklın Sırları, ona da ulaşamadım. O da çok güzel bir kitaptı. Bu serileri böylece bir seri oluşturup bunun içinden her hafta birini vermek istiyordum açıkçası. Ama bu kitabı da bulamadım. Geriye elime iki kitap kaldı. Milyoner Aklın Sırlarını da bulursam yanına üçüncü olarak onu ekleyeceğim. Üç kitaptan birini sürekli hediye edeceğim arkadaşlar. Kendime de bu kitabı aldım. Milyon Dolarlık Alışkanlıklar. Bunu okumaya başlayacağım arkadaşlar. Beğenirsem bu kitaptan da hediye etmeye başlayacağım. Dedikten sonra benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.